Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Metel çekiyorum. Ben bu metali oynamıştım eskiden. Eskiden değil de şimdi oynamıştım ama kayda almayı unutmuşum. O yüzden şimdi sizlerle birlikte oynayacağım. Burada bir yer var. Şu ipi sakın diyeyim kesmeyin. Hammer alıyorsunuz. Bu odaların bir kısmında oluyor. Mesela bazen burada oluyor. Bazen şurada oluyor. Bazen bunun içinde falan oluyor. Bazen de şu boşlukta da olabiliyor. Hemen alıyorsunuz işte oralardan. Şurada bir kısım var. Burada küçük anahtar var. Burayı kısı, kırıyorsunuz. Anahtarla şuradaki dikdörtgen dikdörtgen adı neydi? Kutuyu açıyorsunuz. İçinden bantla bir kesici alet alıyorsunuz. Alıyorsunuz. Bu kesici al, al, aldığınız alet mesela bir şeye mi yakalandık? Lockpick'imiz bir kere daha kullanabiliriz. Bu maymuncuk evinde gelen şeyi en az bir kere daha kullanabiliriz. Ondan sonra yine yakalanırsak bunu kullanarak kapıyı açacağız. Böyle bir şeyler dediğine göre çok bir şey olmaz ama evet bakıyoruz. Tamam, gidiyor. Gitti. Şimdi ilk şu tarafa bakıyorsunuz. Bak yılbaşı ağaç var. Baktık. Burada beş yıldız var. Sonrasında şuradaki çalışma masasının yanında bir elli altı var. Farklı rakamlar da olabilir. elli altı. Sonrasında burada bir bir var. elli altı. elli altı. Burada da dört olduğuna göre elli altı on dört. Bandı taktığımız için orayı açabiliyoruz. Buraya elli altı on dört yazacağız. elli altı on dört. Tamam. Login door aç. Tamam. Şimdi şuraya bakacağım. Yok bir şey. Tamam. Hiçbir şey olmadan geri yerimize geldik. Gelişimi birazdan yapacağız. Geldi bir şey bulamayacak. Evet. Hadi hadi git git koş koş. Tamam gidiyorum. Gitti.
Şöyle. Ha, unutmuşum. Şuradan açtığımızı. Tamam. Şimdi buradan şunu bunu bir açalım. Burada bir kısım var. Sonra bunu buradan açalım. Gidelim buraya. Sonra buradan da bu şunu wrench'i alalım. Sonrasında tornavidayı alıp bunu wrench'i buraya açıyoruz. Burayı da böyle ittiriyoruz. Sonra bununla da bunu açıyorsunuz. Buradan levye çıkıyor. Şimdi bunu buraya koyuyorsunuz. Sonra takvimi alıp levyeyle şu kısmı açıyorsunuz. Sonra çubuğu alıp takvimi koyuyorsunuz. Çubuğu da buraya koyup kazma yapıyorsunuz. Şimdi bunu böyle yaptık ya. Buradan bunu kırıyoruz. Gidiyorsunuz buradan. Kapattınız. Yoktur ve aç. Dur, close. Kapat bunu. Buradan gel git. Burada duracağız. Hiçbir şeyi açık unutmadığınıza göre şimdi gerçek bir kutu koyacak. Kutu. Bildiğimiz kutu koyacak normal. Gelsin ve koysun. Bakın nasıl koyacağını siz de görürsünüz hatta. Bakın geldi koydu. Bir de bir tane sopa var arkadaşlar. O sopayı arıyorum ben. Sopa olmadan oyun bitmiyor. Böyle bir tahta. O tahtayı görürseniz söyleyin. Ben bu göremedim çünkü. Sen gidiyor. Şuradan. Açtım. Kazma işim bitti. Şimdi dur bir. Bunu açıyoruz. Böyle bu hareketi birkaç kez tekrarlayacağız arkadaşlar. Birkaç kez böyle tekrarlayacağız. Sonrasında yakın alacak. Böyle gideceğiz, bakacağız. Asansör birazcık daha olması gerekirse birazcık daha yapacağız.
Birazdan göstereceğim size. Tamam gitsin. Neyse. Şimdi aç buradan. Şunu aç. Ya da en altta. Bir on saniye kala burada bekleyeceğiz böyle. Tamam. Tamam geldik. Hiçbir şey olmadı. Gidebilirsin, gidebilirsin. Hiçbir şey olmadı. Tamam, şuradan direkt açıp buradan door'u açacağız bu, bu sefer. Dur, bakacağız gelmiş mi? İnşallah gelmiştir asansör. Yok gelmemiş de, heh, buldum bu odun. Odunu alacağız. Buraya yerleştireceğiz. Sonrasında bunu açacağız. Bunu açacağız. Şuradan bunu alıp burada elevatörü yapacağız. Koydum değil mi odun? Evet koydum. Odundan dolayı engelleyecek ve kapısı açması uzun sürecek. Birazcık daha uzun sürecek. O kapıyı açmakla uğraşırken ben, ben de buradan bunu takıp kaçmış olacağım. Bayağı uzun süre onu oyalıyor. Gelsin. Hadi hadi hızlı hızlı hızlı. Tamam, bye bye. Hadi görüşürüz. Diyerek burada da oyunu bitireceğiz. Gördün de daha neyine yarar? Hani üstümüze atlayıp bizi yakalamaya çalışacak halin yok ki. Gidiyoruz bay bay. Ağır çekimde gidiyoruz birazcık ama olsun. Vallahi billahi da geldi buraya şu an.
Görünmüyor. Aman geldik mi geldik. Bunun ikinci bölümü varmış. Onu mu çekmemi isterseniz yoksa Schoolboy Runaway'da küçük kapı mı yoksa ikinci bölümü mü? Siz bilirsiniz. Eğer on beğeni on, on beğeni alırsak on beğeni alırsak Schoolboy Runaway, yirmi ya da yirmi ya da on beş izlenme alırsak bunun ikinci bölümünü çekeceğim. Bye bye.